Dudak dolgusu kaç ml veya kaç cc olmalı? Bu bize çok sorulan bir soru. Dudak dolgusunda birincisi beklenti çok önemlidir. Hangi teknikte yapacağımız çok önemlidir. Dudağın şekli bizim için çok önemlidir. Bazen bizim inverte dudak dediğimiz, yani içe doğru olan dudak yapısı aslında zor dudaklar kısmına girer veya ince dudak. Hasta gülümsediği zaman tamamen kaybolacak dudaklar da bize gelmektedir. Çok ince dudaklarda, çok inverte dudaklarda bizim uygulayabileceğimiz cc miktarı bir miktar fazla olabilmektedir. Biz genelde öncelikle 1 cc dolgu uygulaması yapıyoruz. Bu tarz dudaklarda dudağı dışa doğru çevirmek ve ona hafif bir şekil vermeye çalışmak ilk etaptaki hedefimizdir. Ondan sonra dudağın hacimlendirilmesi ve daha gösterişli bir hal alması için de seans seans bu işlemi tekrarlamak gerekir. Bazen 2 cc, bazen 3 cc'yi belli periyotlar içerisinde dudağa uyguladıktan sonra sonuç daha iyi ortaya çıkmakta. O yüzden kullanılacak olan cc miktarı veya ml miktarı hastanın dudağının yapısına göre değişir. Bunu biz işlem öncesinde mutlaka hastamızla konuşuyoruz, dudağını anlatıyoruz ve gidişatı birlikte belirliyoruz. Bu şekilde cc miktarı hastaya göre değişmekte.